Sevgili Barış, biraz seni tanımak için e, özel sorular soracağım. En büyük hayalin nedir?
En büyük hayalim aileme gurur veren bir adam olarak kalmak.
Günlük hayatında nasıl birisin?
Hareketli ama tavır olarak sakin.
Sosyal medyayı aktif kullanıyor musun peki?
Yani elimden geldikçe evet.
Bize biraz çocukluğundan bahseder misin? Psikolog gibi oldu bu ama nasıl bir çocuktun?
Hı hı. Çok yaramazdım.
Hiç belli değil. Gerçi küçükken yaramaz olanlar büyüyünce daha sakin olur derler.
Aşırı aşırı yaramazdım.
Yani bizim şu an gördüğümüz prototip o şekilde.
Yani şu anda da çok sakin olduğum söylenemez ama eee, çok aşırı yaramazdım yani.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Haddi hesabı yok.
Eyvah eyvah. Üç kelimeyle mutluluğu tanımlar mısın?
Tek kelimeyle tanımlayabilirim.
Süper. Nedir?
Aile.
Seni çok seviyorum Baran.
Ben de seni çok seviyorum Dilan.
Hadi. Gül'le Fırat'ın gecesi bugün. Geç kalmayalım.
Haklısın. Hadi çıkalım.
Okul hayatın nasıldı peki?
Sorunsuz değildim ama çok çalışkan biri de değildim. Ama başarılı geçti her şey.
Dersi derste anlayanlardan mıydın?
Evet, daha çok.
Peki bir şey soracağım. Yapmak zorunda olduğun hiçbir işin olmadığı bir hafta sonu sence nasıl olmalı? İdeal planın, planın ne olur?
Nasıl yani?
Hani yapmak zorunda olduğun hiçbir işin yok, hiçbir sorumluluğun yok.
Hı hı.
O hafta sonunda ne yaparsın? İdeal planın, planın ne olur?
Uyumak.
Uyumak. Benim de aynı şey.
Bütün gün.
Seni çok iyi anlıyorum Barış. Birinden şimdiye kadar aldığın en iyi iltifat ne?
En iyi iltifat.
Hı hı.
Hı. Yaratıcı bir şey düşünüyorum da.
Bana mesela kızım anne sen çok komik birisin demişti. O benim için en iyi iltifattı. Senin için ne olabilir?
En iyi iltifat.
Ailen olur, sevenlerin olur.
Çok hayatım, yani hayatımızın, ailemin dahil, hayatımızın en büyük, en önemli kararlarından birini tek başıma verdiğimde babamın sen öyle diyorsan bir bildiğin vardır demesi.
Çok güzel. Çok güzel bir iltifatmış gerçekten. Bir babadan bunu duymak çok iyi olmuş. Hayatında bir numaralı önceliğin ne diyeceğim? Sen de ailen diyeceksin bence.
Evet.
<laughs> Seni tanıdım artık. Sıkışmış hissettiğinde kendini nasıl hissettiğinde kendini nasıl motive edersin?
Sıkışmış hissetmeye kadar götürmemeye çalışıyorum normalde ama oldu diyelim.
Yani böyle çok zor durumdasın. Çok güzel.
Ya bende şöyle bir şey vardır. Ben bir şey dikiyorsam, bir bina dikiyorsam, bir şeyler onu engelliyorsa, dikmemi engelliyorsa, hani bir deprem olur, biri gelir kolon kırar, biri bir şey yapar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun yıkılacağını anladığım zaman kimsenin yıkmasına izin vermem, ben yıkarım.
Çok güzel.
Çünkü benim düzeltmeye çalıştığımı benden başkası bozamaz.
Çok güzel bir cevap.
Ayağım, ayağım acıyor. Ayağım, ayağım çok acıyor. Yürüyemiyorum.
Yani Dilan, civciv kadarsın ama nasıl bir güç varsa sende omzumu çürüttün.
Acıyor ama.
E ne yapalım, yürütmeyelim bari.
Tamam, tamam. Şaka yaptım.
Acımıyor mu yani?
Yok hayır, biri görecek, hadi indir.
Karım ayağını burkmuş. Ne yani? Utanacak mıyız taşımaktan?
Burkmadım diyorum, indirsene.
Sevgili Barış, en sevdiğin yemek?
Etli bütün yemekler.
En sevdiğin hayvan?
At ve kedi.
En sevdiğin çiçek?
Gül.
En sevdiğin ülke?
Türkiye.
En sevdiğin içecek?
Su.
En sevdiğin film?
Ya bir numaraya koyabileceğim bir film yok ya. Yani bir numara olarak görebileceğim bir film ya da kitap da yok aslında.
Hı hı. En sevdiğin mevsim?
Yaz.
En sevdiğin kitap diyecektim ki onun cevabını az önce verdin.
Evet.
<laughs> En sevdiğin aktör?
Kemal Sunal.
En sevdiğin aktris?
Adile Naşit.
Geç kalmayı hiç sevmem ben. Hiç.
Ya gitme ya.
Geç kalmayı hiç sevmem ben. Hiç. Geç kalmayı hiç sevmem ben. Hiç.
Gitme.
Ama sen hala inatlaşıyorsun.
Devlet bile giremiyor benim.
Ama sen hala şımarıyorsun.
Devlet.
O benim repliğim. Şımarık.
İnatçı. Yo, inatçı ben.
İkisi de o.
Hayır.
Ben seni ikna edebiliyorum en azından. Neden? Çünkü sen inatlaştığın için.
Öyle mi?
Sevgili Barış, şimdi sana soracağım sorularda tercih yapmanı isteyeceğim. O mu bu mu soruları. Yaz mı kış mı?
Yaz.
Hamburger mi pizza mı?
Hamburger.
Çay mı kahve mi?
Çay.
Tatlı mı tuzlu mu?
Tatlı.
Gün batımı mı gün doğumu mu?
Gün doğumu.
Film mi dizi mi?
Dizi.
Dışarı çıkmak mı evde durmak mı?
Dışarı çıkmak.
Zamanda geri gitmek mi yoksa zamanda ileri gitmek mi?
Geri gitmek.
Mars mı Jüpiter mi?
Mars.
Deniz mi havuz mu?
Havuz.
Ev yemeği mi yoksa hazır yemek mi?
Ev yemeği.
Sakinlik mi hareketlilik mi?
Hareketli.
Barış'cığım çok teşekkür ediyorum. Tüm sorularıma içtenlikle cevap verdiğin için.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
Kusura bakmayın, biraz yorgunum enerjisi olarak.
Yani set ortamı o yüzden e, bunu çok net kameralara da yansıyor. İzleyicilerimiz de zaten bunun farkındadır.
Mutsuzmuşum gibi çıkmasın ya.
Yok, alakası yok. Barış çok enerjik, çok e, dinamik bir arkadaşımız arkadaşlar. Ben buradan söyleyeyim. Çok teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.